Evet sevgili seyirciler, anne baba olmak isteyenler, torun torba sahibi olmak isteyenler, artık torunumuz olsun diyenler. Hadi bakalım aramaya başlayın. Sıfır iki yüz on iki yedi yüz iki on yedi yetmiş yedi doktorunuz, ailemizin doktoru Aret Kamar sorularımızı cevaplıyor. Evet hocam.
Günaydın tekrar. <laughs>
<laughs> Peki şimdi dedim ki ailemizin doktoru Aret Kamar. Çünkü Aret Hoca'nın sosyal medya hesabına bir bakarsanız görürsünüz ki e, şu an bile herkes bebeklerini ekranı bir köşesine koydu.
Biz aileyiz, evet, öyle görüyorum ben zaten. Evet.
Aret Hoca ile hatıra fotoğrafı çekip bir de kendisine yolluyorlar.
Evet. Evet.
Hocam, başarılı tüp bebek tedavisi nedir? Başarıyı artıran faktörler nelerdir?
Şimdi tüp bebek tedavisinde tabii hepimizin amacı, hastanın tabii ki amacı, bizim de zaten amacımız onlara karşı mahcup olmamak ve bir denemede inşallah onların hepsini aradıkları çocuklara kavuşturmak.
Hı. Hı hı.
Tabii bunu yapabilmek için ilk önce iyi bir hazırlık gerekiyor.
Tabii.
Yani bir bir şeyler gözden kaçtığı zaman, gebelik oluşmadığında hasta size ya bunu testi bana niye yaptırmadınız, keşke daha önce yaptırsaydınız, benim param boşa gitmezdi diyebilir.
Hı.
Dolayısıyla iyi bir tüp bebek tedavisi için birinci şart, bir hastayı karşınıza oturttuğunuz zaman onun daha önce yaşadıkları derdi, çocuğunun neden olmadığını net olarak anlayabilmektir.
Hı.
Dolayısıyla bunun için de testler yapmak lazım.
Hı hı.
İlk önce bu çok basit, kadının sağlığı yerinde mi, erkeğin sağlığı yerinde mi diye bakılan kan testlerinden başlar. Daha sonra bizim üreme ile ilgili testlerimize gelir. Kadına bir ultrason yaparız. Bugün artık ultrasonlar o kadar gelişti ki bir rahimde ufacık bir miyomu rahmin içine etkileyen ufacık bir polipi, işte tüplerde ciddi bir problem varsa bunu, yumurtalıklarda bir problem varsa bunu, miyomu var mı, bu miyom bizi ne kadar etkileri, yumurtalığın rezervine bakıp bu yumurtalık bize ne kadar yumurta verebilir bir ayda, biz bu yumurtalığı doğru dürüst yumurta verebilsin diye nasıl bir ilaç tedavisiyle indüklemek diyoruz, biz uyarmalıyız.
Hı. Hı.
Kaç tane yumurta alabiliriz'e kadar ultrason her şeyi gösteriyor. Yani ultrason olmasaydı biz ne yapardık bilmiyorum.
Hı hı.
Artık bizim gençliğimizde el muayeneleri vardı. İşte bakardık böyle şu var bu var filan ama hep şüpheli tabii. Yani işte sağ yumurtalık biraz büyümüş filan derdik.
Tabii.
Ama şimdi öyle değil.
Her şey milimetrik görünüyor.
Neredeyse hiç el muayenesini kullanmadan işte bir bakıyorsun minnacık bir kisti, minnacık bir şeyleri görebiliyorsun.
Hı hı.
Bu çok önemli. İkincisi sperm testini yapmak çok önemli. Maalesef maalesef biz bugün hani ikinci çocuğum olmuyor diye gelenler de büyük ihtimalle zaten hani daha önce bir çocuk olmuş ya, Erkek rüştünü ispatlamış filan gibi düşünüp hiç sperm tahlili yaptırmadan işte kadına senin yumurtlaman iyi değil, gel sana işte biraz yumurtlama tedavileri yapalım filan gibi tedaviler başlanıyor.
Hı. Öyle düşünüyorum.
Dolayısıyla ister birinci çocuk olsun, ister ikinci çocuk olsun, insanlar unutmamalılar ki kadın nasıl yaşlanıyorsa, yumurtası azalıyorsa, yumurta kalitesi bozuluyorsa, erkeğin de ilerleyen zamanlarda gençliğinde sperm testi normal olsa bile bozulabiliyor, sayısı azalabiliyor, hareketi azalabiliyor, şekli şemali bozulabiliyor. Dolayısıyla ben çocuk istiyorum diyenler de isterse beşinci çocuğu istesin, mutlaka sperm testi de olacak.
Hı hı.
Üçüncüsü rahim filmi olacak. Rahim filmi bizim olmazsa olmazlarımızdan, iyi bir yerde çekilen rahim filminde bize o kadar çok yardımcı oluyor ki polipleri görüyoruz, rahmin içerisinde ufacık bir problemi görebiliyoruz. Ultrasonda bazen göremediğimiz şeyleri sağ olsunlar radyologlar bize söylüyorlar. Tüplerdeki problemleri görüyoruz. Tüplerdeki problemler çok böyle bariz olmadığı sürece, çünkü tüpün içinde böyle incecik toplu iğnenin kalınlığı kadar bir boşluk var. Bunu ultrasonda görmek çok mümkün değil. Tıkalı bir tüpü, tüp böyle şişip de balon gibi olmadıktan sonra ultrasonda görmek çok mümkün değil. Dolayısıyla rahim filmi de mutlaka ve mutlaka çekilmeli.
Kaç yıl geçerli? Şimdi çektiriyorlar, tedaviyi araya veriyorlar.
Şimdi beş yıl geçerli gibi bir şey var gibi ama bu kanun değil tabii. Yani kadın bunun üstüne kürtaj olmuştur, ameliyat olmuştur, bir problem geçirmiştir ya da bizim için daha sık karşılaştığımız öyle ileri yaşlarda endometriozis dediğimiz, çikolata kisti dediğimiz durumlar var. Şimdi bu o kadar lanet bir hastalık ki geçmiyor. E, ameliyat ediyorsunuz, kisti alıyorsunuz, başka bir yerden bir daha çıkıyor. Evet. Biz artık kendi pratiğimizde bunları görmezden gelmeye başladık. Çok kadının hayatını etkilemiyorsa, işte kadında çok ciddi ağrılar yapmıyorsa e, ya da biz bunu alırız, bu işin kökünü kuruturuz diyemiyorsak, çünkü bazıları birkaç tane birden oluyor, ameliyat ediyorsun, tekrarlıyor. Biz bunlar varken kadını tedavi edip çocuk sahibi etmeyi daha çok hedefliyoruz. Çünkü kadın hamile kaldığı zaman uzun süre adet görmeyeceği için bunlar soğuyor. Şimdi çikolata kisti olanlarda yapışıklıklar yapıyor çikolata kistleri.
Hı hı.
Dolayısıyla filmi çekiyorsun, bugün her şey yolunda, altı ay sonra çekiyorsun, o geçen altı ay içerisinde çikolata kisti tüpü tıkamış oluyor.
Ha.
Dolayısıyla herkeste değil ama çikolata kisti gördüğümüzde ya da daha sonra herhangi bir şekilde müdahale geçirmiş olanlarda filmi de tekrarlamak istiyoruz mutlaka.
Şırnak'a bir dönelim.
Dönelim.
Efendim güzel güzel bütün illerimiz arıyor. Çok mutlu oluyoruz. Neslihan Hanım günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Buyurun Aret Hocam'la baş başa bırakıyorum. Lütfen sorunuzu sorunuz.
Hocam ben e, şey söyleyecektim. E, Mesut Özil ve Amine Gülşen'in e, bana ulaşmasını istiyorum bu numaradan.
Kimi?
Ah buyurun.
Kimin ulaşmasını istiyorsunuz anlamadık.
Mesut Özil ve Amine Gülşe.
Ben anlamadım dediğini ama.
Vallahi ben de anlamadım. Sesi rejideki arkadaşlarım devralıp konuşurlarsa çok mutlu oluruz.
Evet, evet.
Ee, Neslihan Hanım, Hanımcığım.
Herhalde bir hastamız ama bir, birilerinin e, irtibata geçmek istiyorlar.
Evet. E, ha bak şöyle yapıyorlar.
Onu ayarlayalım.
Sizinle direkt diyaloğa buradan.
<laughs> Evet, bunu arıyoruz, bulamıyoruz.
Bak bu da güzelmiş. Hoşça kalın.
Onun için ben televizyona bağladım.
Ya daha önce de olmuştu yayınlarda, hatırlıyorsunuz değil mi?
Olabiliyor. Şimdi bir de bir şey daha var. Daha önce gebelik kaybı olanlar artık testler de daha da ucuzladığı için sebepsiz yere defalarca deneyip gebe kalmayanlar mutlaka ve mutlaka genetik testlere de baktırmalılar.
Hı hı. Yaptırsınlar.
Çünkü mesela spermi düşük olan bir bakıyorsunuz genetik bir problem çıkıyor. Yumurtası az olan bir kadında bir bakıyorsunuz genetik bir problem çıkıyor. Genetik bir problem çıktığı zaman biz ne yapıyoruz?
Hı.
E, bebeği koymadan evvel sağlıklı mıdır değil midir diye bakıyoruz. Dolayısıyla dışarıda daha iyi bebeği seçtiğiniz zaman gebelik şansını da arttırmış oluyorsunuz.
Hı. Şimdi genetik tanıyı konuşurken ben önemli bir konunun altını çizeceğim. Ee, S M A hastası bebeklerimizin sayısı az değil. Sağlık Bakanlığı çok önemli bir karar çıkardı. Sevgili seyirciler, bir sağlık habercisi olarak bunu da konuşmak isterim değerli hocamla. Ee, S M A e, olasılığı olan çiftler bir sağlık ocaklarında, değil mi? Ee, sağlık merkezlerinde gidip e, testlerini yaptıracaklar ve S M A olma olasılığı var ise tüp bebek merkezlerine yöneltilecekler, yönlendirilecekler.
Çok güzel bir şey tabii.
Bunu biraz konuşalım mı hocam?
Şimdi bu S M A tabii, tabii sadece S M A gibi düşünmemek lazım. S M A gibi on binlerce hastalık var.
Birçok hastalık var. Tabii ki.
Olay sadece S M A olay değildir. S M A şu anda günceldir ama bizim uğraştığımız on binlerce hastalıktan biridir. Herkese bunu yapalım mı? Yapmayalım tabii. Çünkü pahalı bu. Pahalı bir test. Ama e, bir ailede işte çocuk doğmuş, kas hastalığı olmuş, işte derler ki pelte gibiydi, hani zaten hiç hareket edemiyordu.
Çok. Çok zor bir hastalık hocam.
Belli bir zaman işte biz ona baktık, çocuk vefat etti ya da akraba evliliği maalesef ülkemiz için çok güncel şeylerden, durumlardan bir tanesi.
Hı hı.
Onları özellikle ailelerini iyice bir sorgulamak lazım. Yani ailelerinde sağlıksız doğmuş, kısa bir dönem yaşamış ve kaybedilmiş çocuklar var mı? Çünkü bu çocuklar sağlıklı doğuyorlar. Daha sonra vücutlarındaki metabolik problemlerden dolayı yedikçe, beslendikçe sağlıksız olmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Kuvvet kaybına uğruyorlar, gelişim geriliğine uğruyorlar ve sonra kaybediliyorlar. Tabii bu çocuğun Böyle bir çocuk doğduğunda hastalığının ne olduğunu tespit etmek çok önemli. Eğer hastalık varsa, adı varsa bu kolay. Çünkü neden? Eğer böyle bir hastalık adı varsa, bizim ailede şu hastalık var. O zaman anne ve baba adayına bu hastalığı taşıyorlar mı diye bir test yapılıyor. Bir egzon analizi, yani normal genetik test dışında, işte kromozom sayısı, yapısı falan dışında hastalık taşıyıcılığıyla ilgili bir test yapılıyor.
Evet.
Şimdi anne bir hastalığın taşıyıcısı çıktı, baba da başka bir hastalığın taşıyıcısı çıktı.
Hı hı.
Bunun hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Ama ikisi de aynı hastalığın taşıyıcısı çıktılarsa işte o zaman yine genetik test yapıp bebeği koymadan evvel bebeğin sağlıklı mıdır değil midir olduğunu anlayıp ondan sonra içeriye koymak lazım. Bu arada arada bir şey daha söyleyeyim.
Hı hı.
Bu tür testler, yani embriyonun içeriye konulurken yapılan testler yüzde yüz güvenilir değildir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tür çiftler, <clears throat> biz aldık embriyoyu, genetikçilerimiz hazırlıklarını yaptılar. Embriyoyu koyma aşaması geldiğinde embriyodan hücrelerin bir kısmını aldık. Bunları bu hastalık taşıyıcılığı var mı diye kontrol ettik. Sağlam dedik, içeriye koyduk. Hı hı. Gebe kaldı. Gebe kaldığı zaman mutlaka yine gebelik sırasında o hastalığın taşıyıcılığı var mıdır yok mudur diye bebekten amniyosentez özellikle sıvı alıp bakmak lazım.
Alınması lazım.
Çünkü bir hücresel bazda küçücük bir embriyoya bakarken bir şeyleri bazen kaçırabilirsiniz ama büyük bir canlıda kaçırmayabilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla bunların hepsini böyle usulüyle yaptığımız zaman sağlıklı bir gebelikte elde edebiliriz.
Evet. Ya talasemi de çok yaygın mesela Türkiye'de.
Tüp bebekte talasemi de bunlardan bir tanesi zaten.
Tabii.
İşte dediğim gibi böyle S M A gibi bir böyle sanki S M A öyle bir geldi ki sürekli S M A'dan bahsediliyor.
Çok kamuoyunun gündeminde ya hocam.
Artık bütün hastalar bize ben S M A olabilir miyim? S M A için test yaptırmalı mıyım? Bu testler pahalı. Bunlar herkese yapılmamalı ama gerekenlere mutlaka yapılmalı.
Ama hakikaten Sağlık Bakanlığı çok önemli bir hizmet yaptı. Tedavisi çok daha pahalı.
Yapılmalı. Evet.
Ee, yani yardım kampanyalarına yetişemiyorsunuz. Ee, bunun olması çok mühimdi. Hakikaten teşekkür ediyoruz Sağlık Bakanlığı'na.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Efendim Ağrı'dan değil mi Dilek Hanım? Dilek Hanım. Ay özür diliyorum.
Efendim iyi günler. Samsun Çarşamba hocam.
Sağır Sultan'dan. Tamam. Dilek Gür Samsun'dan günaydın. İyi pazarlar olsun. Buyurun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Hamdolsun iyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz deyiz hocam. Çok teşekkür ederim.
Sor.
Hocam benim bir sorum vardı ama.
Buyurun.
Ee, on üç senelik evliyim.
on üç yıllık evliyim. Ben değilim, Dilek Hanım evli.
Evet.
Evet.
beş, beş, işte üç kere tüp bebek yaptırdım. on üç seneden beri çocuğum yok.
Kaç yaşındasınız?
Gitmedim doktor kalmadı. Gitmedim
Tamam. Ka- Kaç yaşındayız Dilek Hanım?
hastane kalmadı.
on üç yıllık evliyiz. Tüp bebek denemesi yaptınız mı?
otuz yaşındayım.
otuz yaş, on üç yıllık evlisiniz. Ee, deneme yaptınız mı diyor Aret Bey.
Evet.
E, efendim?
Televizyonun sesini kısarsanız hiç tüp bebek denediniz mi?
Dört kere denedim işte. Üç kere denedim hocam. Bir kere de aşılama denedim. Çocuk tutuyor ama çocuk iki aylıkken ya iki ay geçmiyor. Ya iki ay ya iki buçuk ay.
Tamam.
Çocuk ya gelişmiyor ya şey doğuyor.
Düşükler yapıyorsunuz yani, tamam.
Kan pıhtılaşmasından dediler hocam.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hoşça kalın. İnşallah yeni senede bir evlat sahibi olursunuz. Bütün yüreğimle diliyorum. Hoşça kalın efendim. Evet hocam.
Evet. Başımızın en büyük belalarından bir tanesi bu işte. Tekrarlayan düşükler, düşük olması.
Düşükler değil mi?
Seviniyorsun, oh diyorsun, gebe kaldı diyorsun. Bir sonraki kontrolde bir bakıyorsun, hevesin kursağında kalıyor. Şimdi bunların genetik testlerinin bir kere mutlaka yapılması lazım.
Öyle mi?
E, mutlaka. Çünkü düşüklerin bir kısmı anneden babadan giden kromozomal problemlerden oluyor. Rahim filminde bir şey gözden kaçıyor mu diye mutlaka bakılması lazım.
Hı.
Tüpler eğer tıkanıksa, hani bazen oluyor bir tarafı alıyorlar. Tüpün bir kısmı kalıyor, bir kısmı alınmış oluyor. O kalan kısımlar bile bazen bebeğin tutunmasını etkileyebiliyorlar. Yani sözün özü, gebelik kaybı olan birisinin iki, iki şekilde gebelik kaybetmesi mümkündür. Bir tanesi zaten oraya yerleşen embriyoda bir sıkıntı vardır.
Hı.
Ondan kaybediliyordur. Ya da embriyolar normaldir ama rahimde bir şey vardır, büyümesini engelliyordur. Bu tür tekrarlayan gebelik kayıplarında mutlaka bunun adının konması lazım.
Hı hı.
Bunun adı konduktan sonra da ne yapılacağına zaten kolaylıkla karar verilebilir. Dolayısıyla dört kere düşük, eğer doğru anladıysam, tesadüfen olamaz.
Hı.
Eğer kadın erkek genetikler de normalse bu embriyo niye gelişmiyorun adını güzelce koyup ondan sonra tedaviye devam etmek lazım. Eğer bulunursa sebep zaten çocukta gelir.
Peki başarısız tüp bebek denemelerinden sonra mesela ne kadar bekleyecekler?
Bu tür. Şimdi bizim iki tip hastamız var. Bir tanesi işte kadıncağıza tedavi yapıyorsunuz.
Hı.
Bir sürü yumurta alıyorsunuz. Bir sürü embriyo oluyor.
Hı hı.
O embriyoların fazlasını da donduruyorsunuz.
Hı.
Ondan sonra hani gebe kalmasa bile kenarda bir sürü dondurulmuş embriyosu oluyor.
Hı hı.
Tabii onlar hemen bazıları bir ay sonra başlayabiliyor. Çok kuvvetli, kadın başına gelecekleri biliyor. Hepsini öğrenmiş, araştırmış.
Hı hı.
Bazıları acayip moral bozukluğu oluyor. Acayip moral bozukluğu. Onları atlatmaları zaman alıyor ama teknik olarak mesela bu ay biz hastaya transfer yaptık. Gebe kalmadı. Hemen bir sonraki ay eğer dondurulmuş embriyosu varsa transfer olabilir.
Hı.
Baştan yumurta toplanacaksa çok yumurtası olanlarda Bir iki ay beklemeyi öneriyoruz.
Hı. Tamam.
Üçüncü ayda tedavi yapıyoruz. Ama bazı hastalar ki bizim maalesef hastalarımızın çoğu böyle, hep bir yumurta, iki yumurta, bir yumurta, iki yumurta topluyoruz. Zaten doğal tedavi içerisinde topluyoruz.
Hı hı.
İlaç, iğne fazla kullanmıyoruz.
Hı hı.
Yani zaten kadının büyüyen yumurtasını biz sadece bir iğne sokup dışarıya çıkartıyoruz. İşte onlar da her ay yap- yapıyoruz.
Her ay mı bunu yapıyorsunuz?
Maalesef onlar biraz daha meşakkatli. Yani bir anda bir sürü yumurta çıkartamadıkları için biz o bir sürü yumurtayı biraz böyle topla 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 damlaya damlaya göl olur hesabı yapıyoruz ama hiç üzülmesinler. Bunlar da gebe kalıyorlar. Yumurta güzelse, bir tane güzel yumurta geliyorsa o güzel yumurta mutlaka bize gebelik getirebilir. Bizim çok var öyle hikayemiz. Hı hı. Tek bir yumurtayla spermle birleştirdikten sonra oluşan bir embriyoyla pat diye gebe kalanlar. Zaten gebeliğin temeli bu. Yani bir yumurtayla bir sperm birleşiyor, kadın gebe kalıyor.
Böyle hastanız var mı hocam? Bir tane yumurta çıktı, bir tane spermle çocuk sahibi oldu.
O kadar çok, o kadar çok, o kadar çok, o kadar çok.
Öyle mi?
Hatta şöyle bir şey var. Mesela kadıncağızın yumurtalıkları e, zaten böyle bir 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 yumurta veriyordu.
Hı hı.
O da bir televizyondan bize vermişti sağ olsunlar. Buradan inşallah bizi de izliyorlardır.
Hı. Hı.
E, adam T E S E oluyor.
Evet, evet.
Spermi zaten sıkıntılı. Bir yumurta, bir yumurta, bir yumurta topladık.
Evet.
Mikro enjeksiyon yaptık. Bir embriyo oluştu. İkinci de adamcağızın artık spermi de gelmedi. O tek embriyoyla gebe kaldı, doğurdu.
Evet. Böyle vakalar var. Bir reklam arası veriyoruz.
Tamam, verelim.
Reklamlardan sonra buradayız.